Derviş amca odamdayım ben. Bir şey istersen seslenirsin.
Berkay ne olur affet.
İçime bir şey oturdu resmen ya. Of Elif of. Nasıl kırdıysan çocuğun kalbini yüzüne bile bakmadın.
Neler yapıyorsun görüşmeyeli? Hala bayağı hızlıymışsın. Herkes senden bahsediyor.
Her zamanki gibi. Hızlı ve serseri.
Hiç değişme. Sen böyle tatlısın.
Ama şimdi yavaş. Gece uzun. Tadını çıkaralım.
Kolay gelsin.
Ay sen miydin? Yeliz Hanım zannettim, ödüm koptu.
Melek uyudu da bir kahve içecektim.
Aman benden isteme. Zaten işim başımdan aşkın.
Ne hazırlığı bu?
Yeliz Hanım istedi. Emre Bey'le akşam baş başa yemek yiyeceklermiş. Tek başıma yetişemem dedim ama dinlemedi.
Sana yardım etmemi ister misin?
Aman yok, istemez. Emre Bey'in kesin talimatı var. Melek'le ilgili olmayan işlerde seni çalıştırmamız yasak. Durduk yere azar işitemem vallahi. Kendi işimi kendim yaparım.
Sen bilirsin, benden söylemesi.
Hicran. E peki madem çok isteklisin, pirinçleri ayıklayıver.
Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Eski eşinizin geçmişi ve yaşatabileceği muhtemel sorunlardan dolayı istifa etmek istediğinizin farkındayım.
Ama ben o adamın nasıl bir insan olduğunu öğrendim. Onun yaptığı ya da yapacağı hiçbir şeyden dolayı kendinizi sorumlu hissetmeyin. Ben sizden de çalışma şeklinizden de son derece memnunum. Bu yüzden de konaktan ayrılmanızı kabul edemem. Benim kızım hayatında ilk defa biriyle bu kadar yakından bir bağ kurdu. Eğer şimdi siz de giderseniz Melek daha kötü olacak. O adam konusunda da endişelenmeyin. Huzurumuzun kaçmasına müsaade etmem.
Doğru mu yapıyorum kalmakla?
Yeliz ne oluyor? Kim bu beyefendi?
Tanıştırayım. Hicran Hanım'ın kocası Soner Bey. Haberim yoktu. Kusura bakmayın. Bir yanlış anlaşılma oldu sanırım. Soner benim eski eşim. Biz yıllar önce boşandık.
Nasıl sence, beğendin mi?
Neyi?
Oho, senin aklın kimde acaba? Yoksa böyle romantik masayı görünce...
Benim aklım da fikrim de Melek'te Zehracığım.
Aman sana da bir şey söylenmiyor. Beğendin mi? Yeliz Hanım bir kusur bulur mu? Bak beğenmezse biterim vallahi ben.
Çok güzel olmuş Zehracığım. Ellerine sağlık.
Allah'ım bize de şöyle Emre Bey gibi yakışıklı bir koca. Bir de şöyle romantik bir masa. Nasip et Allah'ım ya.